Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Play oynuyoruz.
Şeye basıldı. Düğmeye basıldı.
Valla benim o haberim yok. Yani ben çıktım geri girdim falan. Onun haberim yok.
Arkadaşlar ben hiçbir şey bilmiyorum yani.
Yani
Yani ben 6 numaranın dediği gibi acil gitmiştim.
o yüzden şey yapamadım.
6 numara da oradaydı. Yani vampir olsaydı beni öldürürdü aslında 6 numaradan da şüphelenmiyorum yani. Yani ben hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Çoğunluk kim oy verirse ben de onu oy
Birincisi olarak.
Bence 6 ile 10 numara katil birbirlerini koruyorlar.
Evet. 6 ile 10 numara katil olabilir. İkincisi olarak da Allah rahmet eylesin Meryem. Mekan cennet olsun. Azerliydi. <laughs> Azerliydi, Allah rahmet eylesin. 6'ya verelim. 6'dan sonra 10'a verelim. İkisi değilse biz elemeyiz.
Arkadaşlar ben bilmiyorum. Benim de NSZ var. Ondan sonra Duru
Bu benim ilk VP oynayışım diyemem. Ben uzun zamandır da zaten gördüğünüz üzere. Bu arada şey yapmak isteyenler, arkadaşlar eklemek isteyenler ekleyebilir. Aslan'ın kızı ismim. Ekleyebilirler benim. Ben uzun zamandır Uzay Vampir Köylü oynuyordum söylediğim gibi. Yani
Şimdi şöyle.
başka bir şey söyleyeyim.
Demin 6 ile 10 numara birbirini korudu. İşte biz beraberdik. O değildir, o değildir, ben ona güveniyorum falan filan. Bence onların ikisinden biri kesinlikle katil veya ikisi de katil. Nereden biliyorsunuz?
YouTuber'ları gibi
Şimdi bir numaraya gelecek olursak biz Enes'le beraberdik. Çıktı yerine neyse.
karakter bile yaparız.
Oraya giderken benim orada görevim vardı ve onu gördüm.
Yani
Bence önce 6'ya verelim.
Komik fazla severim.
Hacı bu oyun herhalde birazcık klasik değil mi bu normal? Bildiğimiz standart klasik oyun herhalde.
Yani bir gün gidiyor bir gün
Şimdi onun haricinde vampirin kim olduğunu da biliyorum. Bu arada vampir 6 numara değil.
Öncelikle.
Onu baştan size söyleyeyim, salaklık yapmayın. Onun haricinde zaten sıkıcı bir ortama dönüştü amına koyayım. Burası ben çıkacağım zaten şimdi.
Kanka 6 numara Nereden biliyorsun?
Bu arada söyleyeceğim. Ben şimdi Elektrikleri kapatmaya gidiyordum.
Falan mı yolladı?
Ay Elektrik görevim vardı, oraya gidiyordum.
Bilmen için.
Tamam mı? Ondan sonra giderken önümde 10 numara gördüm.
Valla
Sonra
Elektrikli görev yaptın diyorum. Ne anlatıyorsun?
Gider misin dedim. Tamam.
Anne
Tamam dedi. O da gitti. Ondan sonra ben de görevimi yaptım.
Sonra Videosu çekiyorum.
Acil çıkış. Acil görevi bittiğimde 10 numarayı gördüm. Ne olacak?
Bakın bence bu 4
Hayır.
Belki bilmiyorum.
Ben 10 numarayı güvenmiyorum.
Bence 4 numara.
Yani daha çok 6 elektrik, 6 10 elektrik ama yine 6 vereceğim. Daha sonra onu veririm diye düşünüyorum. Ve onların da internet falan gitmiş.
Hiç görevlerime falan da bakmadım yani. Yani bence de direkt zaten. 10'dur. Bence 10'dur yani. Bu tur bitti zaten direkt çıkacağım. Bence kombin falan yaparım diye düşünüyorum. Birisi yukarı yapıyor mu? Kapılar kapandı. Aramızdan biri var mı? Bence.
Numara içeride değil ki.
Dışarıda ben
Yani ben 3 ile 4'ten şüphe ediyorum. Ya 3 ya da 4. Çünkü 3 tam şeydeydi. Ha, arka bahçedeydi. 4 numarada kapıdaydı. Ondan sonra ben aşağı doğru gittim. Ondan sonra da zaten ölü sesi geldi. Ben de direkt yukarı çıktım ve orada o ikisi vardı ve ondan sonra 4 numarada zaten hiç raporlamadan kaçmaya başladı yukarı doğru. Bence 4'e verelim. Ha, zaten 10 numarada köylüymüş.
Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. 4 numara katil, 5 numara yani kuzenimi öldürdü. Ablamın gözünün önünde öldürdü hatta.
Yani şeyler kabarmış. Bunu öğrenmiş olduk.
Tamam. Neyse.
Yani eğer vampir
Ondan sonra işte ben kim basmışlar? 9 numara hemen şeye bastım. Ben normalde gidip rapor edecek.
Kalite
Bir kere 9 numara. Ben daha o şey çıktığında dedim. 4 numara arkamızdan geliyor dedim. 6'yı koru, bence o da vampir dedim. Yanımda Duru var. Onu da sorabilirsin. Ondan sonra 4 numara kapılar kapandıktan sonra kapılar açıldı.
5, 3 dokunmayacağız eğer vampir olursa.
Ben de Duru'ya dedim ki, bak dedim biz kapıda bekliyor dedim. Kaçın dedim. Tam kapıdan çıkarken de bak dedim 4 numara öldürdü dedim. Yani ben eğer öldürmüş olsaydım niye bu kadar kıza şey yok ben katilim, yok onu öldürdüm, yok bunu öldürdüm deyip rapor edeyim.
Kusura bakmayın. Yani eğer sesim gelmiyorsa silerim.
Salak gerçi rapor etmedi.
9 numara 3 numaraya ver tamam mı direkt 3 numaraya ver. Ben 3 numaraya verdim, sen 3 numaraya ver. Yalan söylüyorlar. Onların hepsi akraba. Direkt 3 numaraya ver tamam mı? Ben 3'e veririm, sen 3'e ver.
Yani ben 4'e vereceğim. Evet, 4'e verelim. Onlar da zaten köylüymüş, onu veremeyiz.
9 numara 4'e ver.
Zaten 4'e vereceğim.
Ya ayda yılda bir vampir olmuş. Oynamayı bilmiyor cahil.
Yani siktir git bay bay amına koyayım kalta.
Burada arkadaşlar bence biraz küfür sonra bakacağım. Eğer Okey. Yani tabii eğer sesim gelmezse büyük ihtimalle yayınlamayacağım ama eğer yayınlarsam o şeyler yazmayın. Okey. Neyse. Zaten kazandık.
Ben ne dedim size, ben ne dedim size, ben ne dedim size.
Ne kadar
Çıktım. Çıktım. Ay, çıktım. Çıktım. Şimdi gelelim bakalım. Şimdi geldik. Ben direkt birine gideceğim. Ya ben orada yine bu kıyafetleri katsam yoksa böyle aynen ama böyle kombin yapayım. Saç. Ya ben bir aralar böyle bir kombin yapmıştım ama bu sefer kullanmak istemiyorum. Böyle de yaptım. Bunu kullanmak istemiyorum. Ben bir sefer kendim yani ben çocuğumsu bir şey yapacağım. Bu neyse. Yok değil. Ha, bu. Tam bu. Saçı pembe. Pembe olsun. Bu arada ismini de değiştireceğim. Ben bu yapacağım. Tamam bu olsun. Yok azıcık bunu koy. Ana resmen benim ten rengim var. Tamam bu böyle kalsın. Bu benim ten rengim tam olarak. Pek fazla benzemese de. Belki diğer uzun videolarım falan elim gözüken videolarımı izleyenler bilir. Kaşlar ne ya? Erkek kaşı var. Burada arkada da ezan okunuyor. Şöyle. Tamam. Böyle olsun bence. Yani gayet güzel bir karakter oldu diye düşünüyorum. Şimdi videoyu durduracağım ve şimdi bir yere götüreceğim. Yani aslında götüremem ama olsun. Yine de gideceğiz. Aa ben ayakkabıyı değiştirmedim. Yok yok. Ay, bu da olmaz.
Yok. Aynen yok. Aynen ya bu. Yok. Bu olsun. Yok. Bu olsun. Bu eğer yorumlar açık olursa veya gönderirsem ben bu videoyu yazın. Ama ben şimdilik bunu kullanayım en iyisi. Ben şimdi bir de böyle kaydetmem lazım. Bir de gözlük. Ya gözlük de takacağım ben şimdi arkadaşlar. Şöyle. Buraya gelince daha fazla süsleme isteği geldi. Tamam. Şimdi şunu da tak. Böyle kaydet. İsmini de değiştireceğim. Ondan sonra direkt videonun kapısına gideceğiz. İsmini durdurup mu değiştirsem? Yok ya, durdurmadan değiştireceğim. Sizin için sıkıntı olmazsa. Ay. Yani inşallah sıkıntı olmaz sizin için arkadaşlarımı gösterdiğim için. Yani bence sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Yazsam Damla. Damla yazayım. Tamam. Tamam. Arkadaşlar yeni ismim bu. Buradan bak şimdi. Bak böyle yazıyorsunuz, tamam mı? Arkadaş olmak isteyenler. Nereden de? Ben bir yerden şey yapmıştım ya. Neresiydi? Buradan mıydı? Arkadaş ekle diyorsun ama bak, kullanıcı kimliğini ara diyorsunuz. Buradan 1, 2, 3 Damla. Ondan sonra buradan da 3 tane kalp koyuyorsun. Ondan sonra araştır diyorsun. Kullanıcı yok diyor ama olsun. Korkak resmi. Yani buradan da okutabilirsiniz arkadaş olmak için. Böyle buradan okutabilirsiniz. Söyleyeyim. Ve 2 dakika videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizin için bir şey çizeceğim buraya.
Oldu herhalde. Yani inşallah budur. Kalp birazcık yamuk oldu ama olsun. O içine o kadar da fazla dolduramam. Çünkü videom uzadıkça uzuyor ve yani çok fazla uzayınca da şey oluyor. İçini doldurmayacağım. Bu kalpler sizin için bu arada, abonelerim için ve bu videoları izleyenler için. Bu kalplerin hepsi size. Bu kalplerin hepsi size. Görüşürüz.